Azize!
Bu kim lan?
Oo, Azize'nin kocasıyım.
Bildiğim var diyorum size. Çocukların iyiliği için. Devran'la bir anlaşma yaptım.
Ben sensiz hep yalnızım. Beraber olabilmemizin tek yolu bu. Bundan sonra...
Sahipsizler dizisinin dokuzuncu bölüm fragmanı, karakterlerin içsel çatışmalarını ve ilişkilerindeki gerilimleri derinlemesine ele alıyor. Özellikle Azize'nin "tek başıma savaşmaktan yoruldum" ifadesi, onun yaşadığı duygusal yorgunluğu ve yalnızlık hissini vurguluyor. Bu durum, izleyicilere Azize'nin içsel dünyasına dair daha derin bir bakış sunuyor. Fragmanlarda dikkat çeken bir diğer unsur, Faruk'un Devran'ın sevgilisiyle evlenme kararı. Bu gelişme, dizideki karakter dinamiklerini ve ilişkiler ağını karmaşıklaştırarak izleyicilerin merakını artırıyor. Ayrıca "sen benim karım olarak kalacaksın" gibi güçlü ifadeler, karakterler arasındaki sahiplenme duygusunu ve kontrol arzusunu gözler önüne seriyor. Bu tür diyaloglar dizinin temasal derinliğini ve karakterlerin motivasyonlarını daha belirgin hale getiriyor. Sonuç olarak dokuzuncu bölüm fragmanları karakterlerin içsel mücadelelerini ve ilişkilerindeki karmaşıklıkları ön plana çıkararak izleyicilere daha derinlemesine bir anlatı sunuyor. Bu yaklaşım dizinin dramatik yapısını güçlendirirken izleyicilerin karakterlerle daha güçlü bir bağ kurmasını sağlıyor. Bugünkü analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet.